Merhaba arkadaşlar. Her gün beş dakika içerisinde yapacağınız üç hareketle güç ve kas kaybımızı önleyebiliriz. Birinci hareket squat'la başlıyorum. on defa squat yapacağım. on defa zıplayarak yapacağım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi zıplayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar on defa squat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on defa zıplıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi plank hareketi yapacağım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde bekliyorum. ona kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Eller üzerinde. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve tekrar ona kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on ve tekrar ona kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi üçüncü ve son hareketim şınav yapacağım arkadaşlar. Şınav, önce yarım şınav yapıyorum. on defa yarım şınav.
Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Düz şınav. Klasik normal şınav. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dizlerimi koydum. Evet. Tekrar on defa yarım şınav yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi normal şınav. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve tekrar yarım şınav. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve şimdi yirmiye kadar sayacağım. Bu şekilde bitireceğim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu kadar arkadaşlar. üç hareketle her gün yap-, yaptığınızda fit kalabilirsiniz. Hepinize sağlıklar.